Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün sakız gibi kıvamıyla çayın kahvenin de yanına ikram edebileceğiniz çok lezzetli karamel şekerleri hazırlayacağım. Öncelikle tavanın içerisine bir su bardağı toz şeker aldım. Şöyle bir yaydırdıktan sonra ocağı orta ateşte açıyorum. Ve hiç karıştırmadan kendi halinde yavaş yavaş şekerin erimesini bekliyorum. Şöyle ara ara kahverengilikler gözükmeye başladıktan sonra tavayı sallayarak erimesine yardımcı oluyorum. Eğer bu aşamada karıştırırsanız şekerler içinde katılaşacak ve pütür pütür kalacaktır. Tamamen pürüzsüz olsun istiyorsanız şöyle tavayı sallaya sallaya şekeri eritebilirsiniz. İçinde tamamen şeker eridi. Hiçbir şekilde pütürlük kalmadı. Şöyle bir karıştırıyorum artık bu aşamadan sonra. Ve üzerine bir su bardağından iki parmak eksik krema ekliyorum. Ben biraz katı kıvamlı olsun istediğim için e, bu ölçüde krema kullandım. Eğer biraz daha yumuşak şekerler olsun istiyorsanız bir su bardağı krema kullanabilirsiniz. Krema içinde tamamen kaybolana kadar karıştırarak pişiriyorum. Ocak hala orta ateşte. Eğer yüksek ateşte pişirirsek karamel yanacağı için acı bir tat oluşacaktır. O yüzden orta ateşte ve ağır ağır pişirmekte fayda var. Krema tamamen içinde kayboldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Artık tereyağı içinde tamamen kayboldu. Ocağın altını kapatıyorum ve hiç soğutmadan hemen tabağın içerisine boşaltacağım. Şöyle bir karıştan birazcık daha büyük bir dikdörtgen tabağım var. Tabağın üzerine yağlı kağıdı yerleştirdim ve sıcak karameli hemen üzerine boşaltıyorum. Her yerinin eşit kalınlıkta olması için spatula ile şöyle bir düzeltiyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına alarak bir buçuk iki saat kadar iyice soğutuyorum. Karamelim artık iyice dinlendi. İstediğim kıvama geldi. Tamamen katılaştı. Şimdi yağlı kağıttan ayırarak dilimleyeceğim. Dilediğiniz her boyutta dilimleyebilirsiniz. Hatta yağlı kağıdı küçük dikdörtgen e, kalıplar halinde keserek bu kesmiş olduğunuz şekerleri içine sararak o şekilde çocuklara ikram edebilirsiniz. Kahvenin yanına o şekilde sunum hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Şöyle önce uzunlamasına kestim. Şimdi küçük küpler halinde doğruyorum ve artık karamel şekerlerimi servise hazırlıyorum.
Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle sakız kıvamında çok güzel oldu. Dediğim gibi e, istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Biraz daha yumuşak da hazırlamanız mümkün. O zaman krema miktarını biraz arttırabilirsiniz. Karamel şekerlerim artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.